Gelen bir yer.
Abi ya ben getireceğim.
Time çekiyoruz. Monopod böyle. Burada herkesin yüzüne öksürük.
Personeliyim. Oğuzhan arkadaşımız yine Gençlik Merkezi personeli ve gönüllü arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Sizlerle birlikte güzel bir etkinlik.
Yeşil lazerler var. Yeşil lazeri gördüğünüz yerde iki grup halinde anlatacağız.
Etkinliği nasıl buldum? Etkinlik güzel. Yani şu pandemi döneminde insanları birazcık daha hani hayata kazandırabilecek, hala hayatın devam ettiğini gösterebilecek bir durumda güzel bir faaliyet, güzel bir etkinlik olmuş. Bir de böyle sosyal mesafe kurallarına uygun olması tabii ki şu anki dönem için gayet çok çok daha iyi. Onun dışında bütün herkes güler yüzlü, samimi. Zaten gençlik ortamı falan. Bu da güzel bir şey.
Etkinliği EBB Gençlik Instagram hesabında gördüm ve katılmak istedim. Çünkü daha önce hiç böyle bir gökyüzü olayını gözlemlememiştim. Benim için ilk olacak. Bu pandemi sürecinde sosyal mesafe kuralına dikkat ettiğimiz, maskelerimizi çıkarmadığımız güzel bir etkinlik yapacağız inşallah.
Merhabalar. Öncelikle böyle bir etkinlikte buluştuğumuz için yetkililere çok teşekkür ediyorum. Pandemi döneminde gençler olarak sosyal olanaklarımız gerçekten çok kısıtlandı. Faaliyetlerde bulunamıyoruz. Böylesine bir etkinlikte bulunmak gerçekten mutluluk verici. Burada bir sürü genç arkadaşlarımızla birlikte tanıştık. Çok güzel faaliyetlerde bulunduk. Birazdan da Yıldız Yağmuru'nu izleyeceğiz gerekli eğitmenlerle birlikte.
Merhabalar. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezi'nin ve Sabancı Uzayevi'nin yaptığı etkinlikteyiz bugün. Ben Sabancı Uzayevi'nden Ömer Ay Yıldız.
Ben de Sabancı Uzayevi'nden Utku Kartal.
Bugün Perseid Göktaşı Yağmuru'nu gözlemlemeye geldik. Arkada çok meraklı bir kalabalık var. Çadırları kurdular. Çadırlarla birlikte sabaha kadar çeşitli etkinliklerde burada olacağız. Perseid Göktaşı Yağmuru 1992'den bu yana gözlemleniyor. Yaklaşık 130 kaçtı?
133 yıl.
133 yılda bir geçiyor. Güneşin etrafında dolanıyor. Aslında böyle bir periyodu var. Biz de yine onun bırakmış olduğu kalıntıların içerisinden geçerken gözlemimizi keyifle yapacağız.
Normal şartlarda her sene Ağustos ayının başlangıcında başlayan ve Ağustos ayının ortalarına doğru, yani şu anda bulunduğumuz 12-13 Ağustos tarihlerinde pik yapan bir gözlem şansımız olduğu için bu şekilde biz de burada gelip arkadaşlarımıza gerekli bilgilendirmeyi yapmak ve onlara astronomi konusunda çeşitli bilgiler vererek günlerini, gecelerini biraz daha keyifli geçirmeleri için yardımcı olmaya çalışacağız burada.
Herhangi bir bilgisi. Her sene bu tarihlerde oluyor ama neden oluyor vesaire bu konuda. Atmosfere giren gök taşlarının sürtünmeden dolayı yanması, en kaba tabirle bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi bugün hatta biraz önce size anlatırken şuradan bir tane geçti. Siz arkanız dönük olduğu için
Kahve fincanınız var mı büyük?